Orada mısın sevgili kurt?
Evet kuzucuk.
Üzgün müsün?
Evet.
Neden üzgünsün?
Avdan eli boş döndüm. Bana bir masal anlat kuzu.
Evvel zaman içinde siyah saçlı yalnız bir adam varmış.
Neden yalnızmış?
Her canlı bir gün onu görmeye mahkummuş. Bu yüzden ondan kaçmışlar.
Hepsini kovalamış mı?
Bir balta almış ve gözünü kırpmadan kendini ikiye bölmüş.
Hep bir arkadaşı olsun diye mi?
Hep bir arkadaşı olsun diye.
Bitti mi?
Az kaldı. Bu puslu uykudan uyanacağız.
Son dedikleri böyle bir şey mi?
Bilmem, daha sonumuz gelmedi.
Sonu gelip de dönen oldu mu?
Olduysa da hepsi bin pişman.
Kaç yaşındayız kuzu?
İzi kalmamış medeniyetlerden bile daha yaşlıyız.
O kadar oldu mu?
Her anını hatırlıyorum.
Bizi unutmuşlar mıdır kuzucuk?
Hala bizi tanıyorlar ama unutmaya çalışıyorlar. Yakında kendimizi hatırlatacağız. Tüm hikayelerin ortak yanı nedir kurt?
Hepsi biter.
Huzurla gidiyorlar.
Hırsla kovalıyoruz.
Gülüyor, dans ediyor.
Ve haykırıyorlar. Ve kaçıyorlar. Kuzu nereye giderse
Kurt onu takip edermiş. Kuzu nereye giderse
kurt onu takip edermiş.